HERKESE MERHABA, KANALIMA VE MUTFAĞIMA HOŞ GELDİNİZ. Bugün muzlu kek yapıyoruz. Böyle yumuşacık, çok lezzetli bir kek oluyor. 2 tane yumurtam var. İçerisine 1 su bardağı şeker ekledim. Yumurta ve şekerimi güzelce çırpıyorum. Daha sonra burada küçük boy böyle 3-4 tane olgunlaşmış muzum vardı. Siz de böyle evinizde olgunlaşmış, böyle hafif kararmaya yüz tutmuş muzlarınız varsa onları değerlendirebilirsiniz. Onları ekledim. Sonra 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı da süt ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Son olarak un ekliyorum. 2,5 su bardağı un yeterli oluyor. Çırpıyorum önce bir ilk eklediğimi, daha sonra kalan kısmını da ekleyip yine çırpmaya devam ediyorum. Burada da bir paket kabartma tozu var. Bunu da ekledim. Karıştırıyorum ve kek harcım hazır. Şöyle size kıvamını da göstereyim. Çok lezzetli oluyor. Böyle evinizde kalan muzları değerlendirmek isterseniz de çok böyle pratik bir tarif, işinize yarayan bir tarif olacağını düşünüyorum. Kalıbımın içerisine şöyle tamamını boşalttım, düzeltiyorum ve önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında pişireceğim. Pişme süresi fırına göre değişebilir. O yüzden kontrol ederek pişirmenizi tavsiye ederim. Kekim pişti. Piştikten sonra şöyle çıkarıyorum. Kalıbımdan çok rahatlıkla çıkıyor zaten. Kalıplarınızın içerisini tereyağı veya margarinle yağlarsanız ve birazcık dolapta bekletirseniz hiç yapışmadan rahatlıkla çıkacaktır. Şimdi dilimleyip kıvamını da göstereceğim. Böyle yumuşacık bir kek oluyor. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer abone değilseniz de abone olmayı ve zilinizi açmayı da unutmayın.